Evet arkadaşlar, yeni bir sehpa çalışmasını yapıyoruz. Eskimiş olan sehpamızın rengini değiştireceğiz. Daha açık bir renge boyamayı düşünüyoruz. Boyanın yüzeyde kalıcı olması için önce zımparalıyoruz. Vernikli olan yüzeyi verniğini kaldırmak için bu şekilde sehpamızı zımparalıyoruz. Arkasından boyama işlemine geçeceğiz. Zımparalarken sehpaların köşelerini iyice zımparalıyoruz. Çünkü sehpalar iç içe geçtiği için buralarda sürtünme daha fazla oluyor. Dolayısıyla üzerine atılan boyalar çabuk bir şekilde kalkabiliyor.